İşitme Engelliler Haber Bültenimize hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan tasarruflarını döviz ve altında tutanlara Türk lirasına dönün çağrısı yaptı. Kabine sonrası kameralar karşısına geçen Erdoğan yeni ekonomi modeline vurgu yaptı. Türkiye'nin sıcak para sömürgesi haline dönüştürülmesine rıza göstermeyeceğiz dedi. Mısır'da taban fiyatı açıklayan Cumhurbaşkanı'nın öğretmen ve öğrencilere de müjdeleri vardı.
Artık hiç kimsenin sadece parasının değerinden endişe ederek dövize ve altına yönelmesi için sebep kalmamıştır. Tasarruflarını halen döviz ve altında tutan vatandaşlarımızı buralardaki kazançlarını da garanti altına alan Türk lirası mevduatlara dönmeye davet ediyorum.
Tasarruflarını döviz ve altında tutanlara böyle seslendi. Ekonomide kararlılık mesajını yineledi.
Biz yeni ekonomi modelimiz çerçevesinde istihdama, üretime, ihracata odaklanmayı sürdüreceğiz. Türkiye'nin yeniden yarım asrı aşkın süredir oynanan oyunlarla sıcak para sömürgesi haline dönüştürülmesine rıza göstermeyeceğiz. Hiç kimsenin siyaset mühendislikleriyle, sinsi tuzaklarla, naftalin kokulu sosyal gerilim projeleriyle bizi bu hedefe ulaşmaktan alıkoymasına izin vermeyeceğiz. Biz ne yaptığımızı, niçin yaptığımızı, nasıl yapacağımızı gayet iyi bildiğimiz için bu tür tartışmalara kulak asmadan işimize baktık. Ekonomide köklü bir dönüşümü adım adım hayata geçirdik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrasında kameraların karşısına geçti. Enflasyonla mücadelede önemli mesajlar verdi. Gerekli tedbirlerin alındığını söyledi.
Ekonomiyle ilgili tüm kurumlarımız güçlü bir koordinasyon içinde sorumluluklarını yerine getirmektedir. İnşallah önümüzdeki yılın ilk aylarından itibaren hayat pahalılığıyla mücadele başta olmak üzere ekonomi programımızın olumlu etkileri daha ileriye götürülecek ve bu konuda kararlılığımız ispatlanacaktır. Vatandaşlarımızdan sadece sabır ve destek istiyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan mısır alım fiyatını açıkladı.
Mısır üreticilerimize de bir müjde vermek istiyorum. Şimdiden Toprak Mahsulleri Ofisimiz hasat dönemi inşallah yaklaşan mısır alım fiyatını destek hariç ton başına beş bin yedi yüz lira olarak uygulayacaktır.
Mısır alım fiyatının üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Cumhurbaşkanı'nın bir müjdesi de öğretmen ve öğrencilereydi.
Eş durumu ve benzeri taleplerle özür tayinine müracaat eden öğretmenlerimize başvuruların istisnasız tamamının karşılandığı müjdesini de vermek istiyorum. Bu yıl bir iyileştirme daha yaparak ders kitaplarının yanı sıra yardımcı kaynakları da ücretsiz olarak okullar açıldığında öğrencilerimizin masalarında hazır edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sağlık alanında seksen beş bin yardımcı personel kadrosu açılacağını duyurdu. Detayları Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabı üzerinden açıkladı. Bakan Koca, görülmemiş başarılar için görülmemiş büyüklükte bir kadro açılıyor, gözümüz aydın ifadesini kullandı.
Sağlık kuruluşlarındaki uzman hekimlerimizin hastalara daha fazla vakit ayırabilmeleri ve daha kaliteli hizmet sunabilmeleri amacıyla seksen beş bin yardımcı personel kadrosu açtık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası verdi müjdeyi. Sağlık alanında seksen beş bin yeni kadro açılacağını duyurdu. Detayları Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabı üzerinden açıkladı.
Tahlillerinizi yarın sonuçlarla görüşelim. Peki.
Bakan Koca açıklamayı "Sağlıkta beyaz reforma destek kuvvet seksen beş bin yeni çalışma arkadaşı" notuyla paylaştı. Sağlık Bakanlığı'nın bu yıl seksen beş bin yeni yardımcı personel kadrosu açacağını belirtti. Görülmemiş başarılar için görülmemiş büyüklükte bir kadro açılıyor, gözümüz aydın ifadesini kullandı. Fahrettin Koca'nın gündeminde sağlık çalışanlarının özlük hakları ve emeklilik şartlarının iyileştirilmesi de vardı. Çalışmalara katkılarından dolayı Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e teşekkür etti.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Gaziantep ve Mardin'deki iki kazada yaşamını yitiren otuz beş kişinin yakınlarına psikososyal destek verileceğini söyledi.
Gaziantep ve Mardin'de peş peşe yaşanan trafik kazalarında hayatını kaybedenlerin yakınları ve yaralananlar için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı harekete geçti. Sosyal yardıma ihtiyacı olanlara ulaşılacak. Hayatını kaybedenlerin ailelerine psikososyal destek verilecek.
Son trafik kazalarında arkadaşlarımız hemen olay yerine intikal etti. Trafik kazası, afet gibi vakalarda ve olağanüstü durumlarda hemen ailelere ulaşıyoruz. Psikososyal destek sağlıyoruz. Sosyal yardım ihtiyacı olanların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Destek sağlıyoruz. Çocuklar konusunda da tedbir alıyoruz. Her iki ebeveynin vefat ettiği durumlarda aile yakınları çocuklara sahip çıkıyor. Biz başından beri bu süreci takip ediyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, kabine toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. otuz beş kişinin hayatını kaybettiği trafik kazaları gündemindeydi. Derik'te vefat edenlerden biri Diyarbakır'da görevli bir çalışma arkadaşımızdı, dedi.
Avrupa'da yüksek sıcaklık sebebiyle yaklaşık iki bin kişi hayatını kaybetti. Türkiye'de de nem ve aşırı sıcaklıkla birlikte bunaltıcı hava hakim. Peki en çok kimler risk altında? Sıcakta nelere dikkat etmek gerekiyor? Detaylar haberimizde.
Sıcaklık değerleri de nem de çok yüksek. Türkiye'de yazın en sıcak günleri yaşanıyor.
Çok sıcak hava. İnsanlar bunun için nasıl dayanıyor bilmiyorum.
Sen nasıl dayanıyorsun?
Ben zor dayanıyorum.
Çok etkiliyor mu sizi sıcak?
Evet, nemle birlikte bunaltıyor.
Bir süredir tüm yurtta hüküm süren sıcak ve nemli hava hayatı olumsuz etkiliyor. Özellikle gebeler, çocuklar, ileri yaşta kronik hastalığı olanların on bir on altı saatleri arasında dışarı çıkmaları önerilmiyor.
Nem çok arttığında zaten vücudun e, termoregülasyon, sıcaklık ayarlayıcı mekanizmalarından biri olan terleme çok çok azalıyor. Terleme azaldığı için de vücut ısısı giderek artıyor.
Peki sıcak havada nelere dikkat etmek gerekiyor?
Bol mutlaka sıvı alımı gerekiyor, mineral desteği gerekiyor. Bunun için e, mineral sıvı, mineral e, destekli sular, sodalar içilebilir. E, mutlaka bol, ince ve açık renkli kıyafetler giyilmesi gerekiyor. Gözlük, geniş kenarlı şapka kullanmak çok iyi olur.
Kalp, böbrek ve beyin sıcaktan en çok etkilenen organlar. Vücut ısısı kırk bir dereceye ulaştığında hayati tehlike başlıyor. Şuur bulanıklığı, görme bozukluğu gibi rahatsızlıkların olması halinde doktora başvurulması öneriliyor.
Doğuştan yürüme engelli yirmi beş yaşındaki Mustafa Uzuner, üç yıl önce tanıştığı halterde başarıdan başarıya koşuyor. Isparta'da yaşayan engelli sporcu üç yılda iki Türkiye şampiyonluğu kazandı. Şimdiki hedefi ise olimpiyatlar.
Azmiyle hayata tutundu, engeline rağmen başarısıyla göz doldurdu. Isparta'nın Senirkent ilçesine bağlı Büyükkabaca beldesinde yaşayan Mustafa Uzuner doğuştan yürüme engelli. yirmi beş yaşındaki Uzuner üç yıl önce haltere merak saldı. Engeline rağmen çok çalıştı. Azminin karşılığını aldı, iki Türkiye şampiyonluğu elde etti.
Adana Türkiye Şampiyonası'nı yüz yirmi kilo basarak başarılı oldum. Kocaeli'de yüz otuz kilo basarak yine Türkiye şampiyonu oldum.
Halter sporuyla üç yıl önce tanışan Mustafa Uzunel engelinin şampiyonaya engel olmadığını gösterdi. Mustafa'nın yeni hedefi ise iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında ülkemiz bayrağını göndere çektirmek.
Engelli sporcu Uzuner hedefini gerçekleştirmek için var gücüyle çalışıyor.
İşitme Engelliler Haber Bültenimizde gelişmeleri paylaştık. Hoşça kalınız.